Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün arkadaşlar Windows 98 oynayacağız. Hemen başlayalım arkadaşlar. Ama ilk önce bir oyun oynayalım. Minecraft oynayalım arkadaşlar. Şurayı açalım. Bir. Şurayı açalım. Aa, bomba. Neyse yine oynayalım. Şunu açalım. Bir. Şurayı açalım. Dört. Arkadaşlar şurayı açalım. Ah, bir. Arkadaşlar bu arada uzun videolar çekemiyordum. Özür dileyim. Yani uzun zamandır video çekmiyorum. Neyse devam edelim. Şunu iki. Belki şurada ve şurada yoktur. Burada yok, güzel. Burada bayağı bir fazla açıldı. Bir şansımı şurada da. Hayır, altını açacaktım ya. Evet, başka oyunlara bakalım. Not defterini açalım. Şöyle arkadaşlar. Açalım şimdi. Klavyemizi. Tabii bu mobilden olduğu için. Neyse arkadaşlar. Şimdi ne yazalım? Bence ilk önceden küçük bir şey yazarak başlayalım. Bence şey yapalım ya. Arkadaşlar biz ilk önce şöyle bir tırtıl fare peşinde. Bir tırtıl fare peşinde. <laughs> Çok değişik oldu. Tamamdır, bu siteyi kapatabiliriz. Aa! Şevli. Tamam Şevli. Arkadaşlar bakın. Burada sevledik. Gözükmüyor ama. Neyse arkadaşlar, video buraya kadar olsun. Sizi seviyorum. Ve bay bay.